İlişkide kavga etmek normal mi? Bu ofiste en sık duyduğumuz sorulardan biri. Net söyleyeyim, hiç kavga etmeyen bir çift yoktur. Ama mesele kavganın olup olmaması değil, nasıl kavga ettiğimizdir. Gelin bunu kısa ve net bir şekilde anlatalım. Bir ilişkide ufak tefek tartışmalar farklı duyguları ifade etme biçimleridir. Hatta sağlıklı bir ilişkinin göstergesi bile olabilir. Çünkü iki insan da kendini ortaya koyuyor demektir. Ama burada bakılması gereken sınır şudur. Kavga çözüm üretmek için yapılır, ceza vermek için değil. Eğer tartışmalar sizi sürekli yoran bir döngüye sokuyorsa bu artık sağlıklı bir çatışma değildir. Peki bunun ne kadarı normaldir? Ama bu tartışmaların ortak bir noktası var. Saygı var, dinleme var, çözüm var. Ama eğer kavga ettiğinizde sesler birbirine yükseliyor, eski defterler açılıyorsa, geri çekilme ve tamamen susma oyunları devreye giriyorsa bu ilişkileri zedeleyen tarzdır. Unutmayalım ki amaç hiçbir zaman kavga etmemek değildir. Amaç kavga etseler dahi çiftlerin birbirini kaybetmeyeceklerini bilmeleridir.